Harika bir haftanın başındayız. Deniz, orman ve kum. Hava muhteşem. Denizin sesi bir terapi gibi. Harikulade. Ben değerliyim. Ben her şeyi hak ediyorum. Ben değerliyim. Ben her şeyi hak ediyorum. Hak ettiğim her şeyi kolaylıkla alıyorum. yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş. Ben Gönül Metin. Hak ettiğim değeri, saygıyı, sevgiyi, aşkı almaya izinliyim. Kendime izin veriyorum. Bu muhteşem doğanın içinde kendime izin veriyorum. Ben değerliyim. Ben çok değerliyim. Hak ettiğim her ne varsa kolaylıkla bana gelir. Ben aşkı hak ediyorum. Kadınım. Kadın olmaya hak ediyorum. Kadın olarak almaya izinliyim. Ben bir kadınım ve kadınlığımı doyasıya yaşamak için izinliyim. Kendimi seviyorum, kendimi onaylıyorum. Olan her şeyin hayrıma olduğunu biliyor ve kabul ediyorum. Ben muhteşemim. Ben çok değerliyim. Kendimi onaylıyorum, kendime izin veriyorum. Bir kadın olarak almaya izinliyim. Kendime izin veriyorum. Almam gereken her şey bana kolaylıkla gelir. Derin bir nefes alın. Almaya izinlisiniz. Aldığınız her nefeste değerinizi alıyorsunuz. Aldığınız her nefeste hakkınız olan her şeyi alıyorsunuz. Ruhumu bu sularla temizliyorum. Bedenimi bu sularla temizliyorum. Bu suyun sesi beni temizliyor. Ruhum parlıyor. Ben Allah'ın beni yarattığı gibi tertemiz ve bir nurum. Kendimi onaylıyor ve kabul ediyorum. Her şey benim doğal hakkım. Hakkım olan her şeyi almaya izinliyim.
Ben varım. Ben gönül olarak kendimi onaylıyorum. Kendimi seviyorum, kabul ediyorum.